Başlayalım.
Dur başlatma.
Başladı.
Yeni maç açalım.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle Granny iki, ikinci bölümü bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayır, ikincidir.
Ee, e, bu sefer Baran yok, Miraç var.
Evet, yanımızda
Murak.
Murat var.
Murak ama gel, gerçek ismi Mura, Miraç.
Murat. <laughs> Abdurrezzak.
Yok şey Mur, e, Kello oğlun.
Bak bak.
Şimdi ne verdin abimize? Aha çok iyi.
Bak bana bana şeyin yerini bulun.
Ne?
Neyi? Bir tane böyle kitap koyuyorsun ya, onun yeri nerede?
Ya bura gel gel.
Aa bak gel.
Gel.
Neredesin?
Burası mı Beşir?
Nerede? Tamam. Ben onu biliyordum da işte.
Beşir sen. Aa!
Tamam.
Geğirdi geğirdi o.
Sen neredesin Miraç?
Miraç neredesin?
Sen nereye gittin? Bak bulduğun şeyleri bize göster.
Granny! O kimdi? Ödüm koptu, o kimdi?
Miraç düştü.
Ya Miraç!
Orası düşüyor niye Miraç?
Miraç kafanı. Arkadaşlar bu burada kimin peşine gidiyor abi bu mal? Mal. Arkadaşlar bu oyun bir şey yok, bir şey yok.
Doğukan'la bir şey
Bağırıp çağırmak yok.
Ben de bakıyorum.
Bağırıp çağırmak yok. Sen bir dakika az kal bakayım az kal.
Arkadaşlar başlattım. Demin bir şey oldu.
Evet. Yok.
Öldük.
Yok.
Aha çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Biz Doğukan'la aynı olabiliriz ama.
Ben, ben Doğukan'la ya da birisiyle.
Be korkmayan yanıma gelsin.
Ben Doğukan'la.
Korkmayan benle gelsin.
Anahtar var. Anahtara bak.
Korkmayan benle gelsin. Korkmayan benle gelsin. Korkma.
Üç gelsin. Ben korkmuyorum.
Ya bir korkmayan benle gelin, tamam gel.
Tamam geliyorum.
Beşir dur, hangisisin?
Anız gelmeyin.
<laughs> Miraç
Onun arkası mı?
Gel. Miraç çabuk gel. Miraç çabuk gir. Gir. Beşir gir.
Neredesin oğlum?
Aha.
Ben bu girmiyor.
En alta gelsenize. Şuraya gelsenize.
Arkada ne var? Aa, weapon key, onu alalım. Al Beşir weapon key'i.
Ama ben şunu al. Şunu al ya. Neden gitti kuşun lazım olacak.
Alırız sonra.
Ben de geliyorum bekle.
Arkadaşlar gel gel gel.
Ah Granny üst katta burada.
Neredesin?
Aa, şu, gel gel buradayım kör. Arkadaşlar şimdi bir şuraya bir gitsene.
Ne yapacağım?
<laughs> Arkadaşlar Spider G'ye geldik.
Şuraya bir baksana, biz buradayız.
Uf, Beşir artı on sekiz.
Ne oldu?
Uf, Beşir.
Ha bak örümcek burada.
E, oraya gidince ne oluyor?
Beşir bak. Beşir.
Buraya gidersem ne olur?
Bak git.
Nereye? O örümceğe gidersen ne olur?
Ananın avradı olur.
Ne olur lan? Geliyor. Tipsiz herif. Ne yapacağız oraya gidip?
Bana geliyor.
Oraya gidip ne yapacağız?
Buna, buna şey olunca ne oluyor ki?
Aa, Shot'un piç çıkıyor. Shot'un piç çıktı.
Aha burayı
Birisi geliyor mu bana doğru? Nerede? Örümcek nerede?
Şuradan gitti.
O zaman bana doğru geliyordur. Mal, ol mal.
Şimdi bataryayı bul bana. Bataryayı bul. Bataryayı bul ve buraya gel.
Sen gittin mi?
Evet.
Ya kafanı. Kuş yemini ben alır alamam.
Şurada bak.
Kuş yemini al.
Alamam.
Bir de tornavida bulsun bana.
Neredesin Doğan?
Bekle ben onu alacağım tornavida, tamam mı?
Ne oluyor ki bunda?
Tornavida.
Gel kuş yemi burada gel. Pense veriyor, çok iyi pense veriyor, gel gel.
Ya nasıl geleyim? Neredesin belli değil.
Gel burada kör. Kör buradayım.
Bunu bunu buna ne oluyor ki?
Şeyi ver, şeyi bana.
Örümceğin oluyor ki?
Oraya gidersen verdin mi kuş yemini?
Hayır.
He?
Kuş yemini git al.
Gid alıyorum.
Ben sana al dedim.
Gidersek ne olur?
Kuş yemini alıp ne yapacağız biliyor musun?
Beşir gidersek ne olur?
Aha!
Buna.
Ne olur biliyor musun?
Karkey var. Karkey. Vallahi karkey var.
Buna ne olur biliyor musun? Hızlı bir şekilde böyle hop diye bir yapar. Kuş bu ne yapıyordu?
O ye yiyoruz bizi.
Ha şöyle. Kuş yemini bulabildin mi Leyla?
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar aklımda ne yapacağız? Lan eğil.
Oğlum bu burada nöbetçi lan.
Nerede?
Aldın mı?
Kardeşim bir yıldız geliyor.
Kuş yemini aldın mı?
Oğlum ben daha saklanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak Granny burada.
Burada biliyorum, benim orada. Ben de oradayım.
Granny gir iş, içeri. Doğukan orada.
Giremiyor ki.
Bak buradaki şeyi
Çıktı.
Çık çık bam bam.
göstereyim mi sana? Doğukan şunlar ne işe yarıyor?
Merdivenden yukarı gidiyor.
Bak.
Ha, orada arbelat almam lazım benim onu açmak için.
Doğukan neredesin şu an?
Merdivenden
Kuş
Geliyorum yani.
çıksana.
yemini bulabilir misin?
Kuş yeminin değil de. Saklan Beşir, saklan bence.
Nerede şu an?
Ben arabanın oradayım.
Şu an nerede o?
Bilmem.
Burada. Aşağı indi.
Weapon guy. Guy mı? Nerede?
Tamam ki.
Sen neredesin?
Oğlum nerede olduğunu söyle.
Aa burada örümcek.
Ne?
Nerede olduğunu söyle bana.
Heh.
Geliyor ama.
Hadi üst kata çık ne olur.
O değil, ben karkeyi aç açmam lazım. Ben ne?
Üst kata çık yeter tamam ben de. Kuş yemini bulup şundan almamız lazım penseyi. Onu söyleyeyim sana.
Ben karkeyi aldım biliyorum. Bir dakika, karkeyi.
Hasta.
Çekiç. Çok iyi.
Getir çekiç burada bir yerde lazım olabilir. Burada bir yer. Yok o burada değil, burada değil. Buradan benim çıkmam lazım ama Granny olabilir.
Granny bak orada.
Yok yok, orada gitti.
Şuradan yukarı çıktı.
Tamam, bana doğru gelmeye çalışıyor.
Az önce buradan girdi bu arada. Oğlum korktum lan. <laughs> Oğlum çok yakınmışız biz.
Evet.
O ayı kapanını siz mi yakalıyorsunuz?
O Granny koyuyor.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Burada mı?
Beşir ağzına sıçma. Beşir. Şöyle. Ya bas. Eh, gel.
Gidemiyorum.
Beşir ver. Çabuk ver bana.
Şarjda.
Verin bana.
Hı.
Kurtuldum.
Geldim. Gel. Buraya gel. O kapan gitti gel.
Neredesin?
Granny geliyor mu onu?
Bence geliyor.
Ö-
Şu bebeği alayım mı? Sinirlensin biraz.
Ya Beşir. <laughs> Selamünaleyküm.
Oğlum burada Granny bizi yakalıyordu değil mi?
Hayır.
Evet, burada beni bir kere yakaladı.
Tabi burada beklersen yakalar. Ne yapayım? Sen sen ben seni oraya kilitleyeyim mi?
Bir.
Üste çıkart mı?
Dur sen orada kal.
Üste çıkart mı?
Çık.
X atıyorum.
Çık.
Burada yok, burada yok. Gel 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 gel. Üst katta olursa iyi.
Aa burada alt katta.
Nerede?
Alt katta, tamam gel gel, alt kattaymış.
Orada. Gördüm. Şurada. Beni görüyor musun?
Girdi içeri. Aa şurada, şuradan girdi.
Şu an nerede şu an?
Şuradan girdi.
Tamam, X'li değiliz.
Gel.
Şuradan girdiyse. Nereye?
Aa bak burada. Git git orada değil çıktı.
Ben çok kötü bir şey yaptım, kaç.
Ne yaptın?
Ses çıkardım. Gelmiyor mu? Ha ben şu hileyi yapacağım.
Şuradan kapıdan gitti bak.
Ben şu bug'ı yapayım. Beşir ne olur ses çıkarma ama ya.
Ya ben şuraya gireyim. Geliyor ananı satayım, kaç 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 kaç.
Ya Beşir senin yüzünden.
Ya ben bir şey yapmadım. Ben ses falan çıkarmadım.
Hani zil yaptın ya.
Ben zile basmadım ki.
Kafasız.
Şu an nerede?
Burada sesin senin oraya geliyor. Arkadaşlar ya bu ses yaptı arkadaşlar, öldüm.
Benim buradan çıkmam lazım.
Bugün yayınlayacağım.
Şu an nerede?
Bilmiyorum.
Buradan çıkıp oraya açmam lazım derken geliyor.
Aha.
Derken geliyor, benim kaçmam lazım.
Ben speed... Aa burada geliyor.
Bak ben o kapıyı açacağım da gidemiyorum işte Granny'nin yüzünden.
Beşir öl öl.
Tamam şu kapıyı bir açayım, açık dursun da.
Direkt hemen kaç, gelmiyor gelmiyor.
Aa, mutfakta galiba.
Nerede şu an?
Bakayım. Burada mutfakta var. Çık çık mutfakta.
Bastım, Allah kahretsin.
Mutfakta.
Sen ne ara geldin? Gelmiyor. Ne çıktı?
İyi çıkmadı.
Ya öl öl sen onu bundan. Öl öl öl.
Şunu koyayım bari buraya. Öldür beni.
Aa, bu son gece.
Nasıl?
Beşinci gece. Ya bizi arabayla ezecek ya da şey yapacak, başını şöyle kesecek ya da bizi uçurumdan atacak.
Araba.
Son gece lan.
Little Style. Son gece.
Miraç bak bir yerlere git, ne alıyorsan al. Ben alttaki ben alttaki
Ben sizi takip edeceğim. Burada
Ben
şeyi aldım.
mısınız?
spreyi ben alacağım.
Aa bak.
Sen spreyi alsan sık onun yüzüne.
Hı?
Onu al evet. Yok yok. Benle aynı yerde sprey koş sen al. Çıkmadan al ne olur.
Bu ne lan?
Beşir bunu aldım çekiç.
Scover tam.
E Beşir neredesin?
Gren nerede?
Ananı satayım geliyor aşağıda.
Kör bu lan. Bu kör. Gel lan.
Ananı satayım geliyor. Beşir bende çekiç var, ne yapayım?
Öldüm.
Bir şey yapma, kaç. Sadece kaç. Sadece. Gelirse şunun gözüne sıkayım da bir görsün bunu.
Beşir sen bana onu ver.
Sıkacağım.
Tamam ben. Tamam sen sık.
Nasıl sıkacağım?
Tamam sıkıyorum ben.
U S'ye bas.
Bas.
Beşir gel, o sese geliyor, sese geliyor. on saniyemiz var.
Koş.
Ben direkt şuradan yemi alayım. Ben kuş yemi bende, tamam mı?
Mutfakta.
Ben kuş yemi bende.
Tamam. Al onu. Oraya gitmemiz lazım.
E bana hiçbir şey yapmadı.
Yanlışlıkla sıktım ben.
Beşir bana hiçbir şey yapmadı bu.
Şimdi senin görevin ne biliyor musun? Kameralardan bize söyle bunu. Kameralardan söyle.
Nerede?
Kuş yemini aldın mı?
Evet.
Neredesin?
Ben Speeder'e gidiyorum kanka.
Ha bak siz buradasınız.
Speeder'e gel.
Kanka ölme.
Gel gel.
Ölürsen.
Ben gidiyorum. Gren nerede?
Kanka girme.
Girmiyorum, bakıyorum Granny burada mı diye.
Ha burada.
Bu Speeder'e girersek ne oluyordu?
Mutfaktan çıkıyor.
Ölüyoruz.
Merdivenden çıkıyor.
Direkt mi?
Girek ama kuş yem gider he.
Sen neredesin?
Çık.
Ben, bence çıkalım.
Merdivenden gitti, bir tane odaya girdi.
Gel gel kuş yeminin oraya gidelim.
Şu odaya girdi.
Bir dakika, nerede?
Şu, şu odaya.
Yoldan çıkıyorum ben.
Hayır.
Ne yapacağız?
Bekle beni. Beni bekle.
Hepimiz aynı anda mı atacak?
Evet.
Artık.
Ben bir gidek.
Ha çıktı o odadan.
Çıkıyoruz.
Hayır.
Odadan çıktı.
Hayır sakın.
Gelirse gözünü sokarım. Orada mı? Bizim kuşu bulmamız lazım.
Kuş gel gel, tamam gel. Ben kuşun nerede olduğunu biliyorum. Gel yanıma.
Bekle kasıyorum. Neredesin?
Bak eğiliyorum.
Tamam buradan geçtik mi?
Aşağı indi.
Aşağı inmiş yakın.
Gel gel.
Tamam burada değil. Burada mıydı?
Hadi lan ver şunu. Çıktı, al onu. Aldın.
Ha, gördüm sizi.
Çekiç nerede öldüm ben? Çekiç neredeydi?
Çekiç, çekiç üst kattaydı doğru.
Ben üst katta.
Ama çıkmamız biraz zor olabilir.
Nerede? Nerede? Green nerede onu diyorum.
Ha, Granny burada, çekiç burada.
Tamam.
Nerede bakayım? Üst kata. Kaç. Doğukan kaç. Üst kata sakın çıkma. Ben üst kata çok yakınım. Üst kata bayağı yakınım.
E sen çekişi çıkarsın.
Sıkarım da bilmem.
Odaya bir yere girdi.
He Beşir, spreyi sen bana versene.
Ya oğlum hayır.
Sen çabuk bana ver yoksa ben gideceğim, kör edeceğim onu.
Al kör et. Sonra gel yanıma biraz doluşun.
Şu an koşun, hiçbir yerde yok.
Ben penseyi alıyorum.
Bence şu an koşun hemen. Hiçbir yerde yok. Al çekici önünde.
Çekici de mi alayım?
Sen spreyi alabilirsin.
Nerede şu an? Şu an at spreyi. Sprey nerede? Sprey nerede?
Oraya attım. Ben çekici aldığım yerde.
Nereye?
Yok, burada hiçbir sprey falan yok.
Son gece iyi oynamamız lazım.
Aşağı indi.
Açtın mı? Aç şunu. Gir oraya.
Aha tamam, çok iyi. Sen çekici alsana, bekle, geliyor ama geliyor.
Üst kata çıktı.
Ben çekici alıyorum.
Al. Çok iyi olacak.
Üst katta Beşir. Odaya girdi.
O buraya geliyor.
Ben avantajımız var. Üst kata girmiş.
Şurada.
Tamam işte bize doğru geliyor.
Miraç'ı söylemesi iyi oldu ya. Bulamıyor bizi bari. Orada bir şey yok.
Gel Beşir. Buraya niye girdik?
Çık bence. Bekle.
Arkadaşlar!
Ne oldu nerede?
Ya nerede? Merdivende vuruyor.
Doğukan gitti. Vefat etti Doğukan.
Nerede şu an?
Doğukan.
Nerede şu an?
Şurada.
Aa, burada.
Burada Beşir buradasın. Beşir git sen. Boş ver.
Yakın mı?
Öyle de bilirsin. Biz siz bir şey yap arkadaşlar bu siz bir şey yapamayacak da. Beşir bence öl. Öl öl.
Bence hiç ölme.
Yok ya, bir deneyeyim.
Öl öl.
Ölme.
Öl Beşir. Bence öl. Bence öl.
Burada merdivende kaldı. Çok yakınsınız.
Ses çıkar Beşir.
Tamam ya, öldür. Öbür tur oynarız.
Şurada Beşir merdivende.
Ama çok ilerlemiştik.
Arkadaşlar biz gelince yine yaparız.
Bak bu odadan gel bana.
Arkadaşlar başladık yine. Arkadaşlar başladık.
Neredesiniz?
Ee, bu ya
Ses yaptık. Çık.
ya ben girdim.
Şu yatağın altına gir.
Görmez mi?
Uf, popoyu görsenize bir.
<laughs>
<laughs> Kim kim popomu görüyor?
Sen gördün.
Be- Beşir mi Miraç mı?
Aküyü buldum.
Eh?
Aa, alt kata in, alt kata in.
Arkadaşlar şimdi ben direkt gidiyorum.
Beraber
Çıkayım mı? Çıkma.
Onun
Buraya gelmez.
alt kata gidelim.
Arkadaşlar Arkadaşlar biri derman, ikisi var bana bana
Hop ben alt kata gel.
Çık yatağından.
marmar.
Niye çıkayım?
Çık yatağından alta gel. Doğukan ben alttayım, onu söyleyeyim.
Hı. Biliyorum.
Hanisin?
Kim öldü?
Ben.
Miraç öldü.
Beşir sayesinde.
Miraç şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bize söyle yerleri.
Selamünaleyküm.
Nerede söyle bize, tamam mı? Şu an nerede?
Kalk kalk. Ya kalk. Arkadaşlar bu kalkmıyor. Saatte kalkıyor.
Aa, şeyin parçasını buldum ben. Tabancanın parçasını buldum.
Şey, biz nasıl kaçacağız buradan?
Ya arabadan ya speeder'dan.
Spider'dan nasıl kaçacağız?
Ama speeder, speeder biraz zor olabilir. Değil mi Doğukan?
Çok zor.
Ölüyordum. Ölmüş olabilirim.
Gel gel.
Arabayı tak.
Granny arkamda kovalıyordu beni.
Oğlum poponu çeker misin arkadaşlar?
Arabayı arkaya tak.
Bu poposunu çekmiyor ya.
Şunu alsana.
Ver.
Aküyü al.
Koşun arabayı tak.
Ver bakayım kaçımı.
Arabanın ilk önce şeylerini açmamız lazım. Tornavidayı bul. Tornavida diyorum. Ak, araba nerede araba?
Bilmiyorum.
Heh.
Oğlum kim ses yaptı?
Arkanda.
Ben şuradan bir arabamı alayım. Aküyü neden verdim ben sana? Arabaya takarım.
Ben ben arabanın oradayım.
Taktın mı?
Ha, tak.
Ben onu gaz yapacağım.
Taktın mı?
Abi annem seni istiyor.
Tak. Benimki. Kasıyor benimki Doğukan.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bazen hep oluyor oluyor.
Doğukan çık.
Ne?
Çıkılmıyor.
Kör! Oğlum ben bunun yanından geçtim, beni görmedi.
Gece.
Kara ekran var bende, ne olacak?
Bakayım. Tamam bende de öyle daha iki yazıyor.
Ha sonunda ya. İki.
Doğukan.
Hı.
Baban seni bekliyor.
Bak bu sefer
Baran gel. Onu Baran almadı.
Arkadaşlar geldi. Baran gelmese de olur.
Baran. Ha Baran gelmese de olur.
Ama en bilgimiz o olurdu. Arkadaşlar geldim.
Evet. En iyisi o biliyor.
Arkadaşlar ikide bir dur, dur, duruyorum. yirmi dakika olsun öyle de böyle kapatacağım.
Kaç dakika?
yirmi de on, on dokuz, on sekiz olacak. Bu ya kapatırım. E işte neyse kapatıyorum. Hepinize merhaba. Videoyu biraz unutuyorum. Bidi bidi bidi. Ama siz yirmi dakika sonra göreceksiniz.
Kapat o.